HangiKredi?
HangiKredi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ekonomist Mert Yılmaz bizimle. Mert Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Hızlıca sorumuza geçiyoruz.
Buyurun.
Borsadaki bu yükseliş devam edecek mi? Yatırımcı nasıl pozisyon almalı?
Ee, son zamanların en merak edilen sorularından bir tanesi bu. Yani yaklaşık deprem sonrasında dört bin dört yüzlere kadar düşen bir endeks görmüştük. Ve çok yuvarlayarak konuşmak gerekirse oradan yaklaşık yüzde ellilik bir getiri endeks bazında söz konusu oldu. Ee, şimdi burada hareketin devam edebilmesi için iki şeye ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi uygulanmakta olan politikalarda normalleşmeye devam edilmesi lazım ve sonrasında da özellikle yabancı yatırımcının bu normalleşmenin devam edeceğine yönelik beklentisinin güçlenmesi lazım. Bu ikisini sağlayabilirsek hareketin devam etmesini beklemek mümkün. Tabii burada bir şeyin altını çizmekte fayda var. Türk lirası bazlı grafiklere bakıldığında tarihi rekorlara koşan, her gün yeni rekor kıran bir endeks görüyoruz. Ancak dolar bazlı grafiklere baktığımızda hala çok dip seviyelerde olduğumuzu kabul etmemiz lazım. Yani Türk vatandaşı olarak baktığınızda başka bir grafik görüyorsunuz. Yabancı yatırımcı olarak baktığınızda aslında başka bir grafik görüyorsunuz. Peki hareket buradan devam eder mi sorusu? Bu soruyu ikiye ayırarak cevap vermek lazım. Eğer kısa vadeli bir pozisyon aldıysanız, yani işte beş binin altında dört bin dört yüz, dört bin beş yüzlerde buralarda bir pozisyon aldıysanız hatırı sayılır bir getiri elde ettiğinizi söylemek mümkün. Yani yaklaşık yüzde elli. Hatta şöyle anlatayım. Bugün itibariyle elinizdeki hisse senetlerini satsanız ve geri kalan kısımda bunu risksiz getiriye bir kur korumalı mevduata ya da normal bildiğimiz klasik T L mevduata koysanız bir yılın sonunda önemli oranda bir reel getiri elde edebilirsiniz. Onun için kısa vadeli alınan pozisyonların bir miktar realize edilmesinde fayda olabileceğini düşünüyorum. Orta uzun vadeli pozisyon alan yatırımcılar için e, buranın hala bir potansiyel barındırdığını söylemek mümkün. Ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Netice itibariyle bir takım adımlar atılıyor. Bu adımlar belki önümüzdeki dönemde büyüme üzerine bir miktar baskı yaratacak. Şirket karlılıklarında bir takım yapılan düzenlemelerle birlikte daralmalar söz konusu olabilir ve bakıldığında şu anda potansiyel olarak, yani endeks nereye kadar taşınabilir önümüzdeki on iki aylık zaman zarfında diye baktığınızda artık elimizde borsanın alternatifsiz olmadığını ve çok yüksek seviyede bir faizin olduğunu görüyoruz. Hala enflasyon karşısında bir koruma sağlamıyor olabilir ama geçtiğimiz dönemlere göre çok daha yüksek bir faiz var. Dolayısıyla bir tarafta bir riskli ürün var, hisse senedi. Bir tarafta bir risksiz ürün var, mevduat. Ve bunların getirileri neredeyse birbirine yakın. Buradaki dikkat edilmesi gereken konu, eğer bir risk alıyorsanız, yani bir hisse senedi alıyorsanız, bir riskli varlık alıyorsanız risksiz varlıktan en az iki buçuk üç kat kadar bir yüksek getiriyi barındırıyor olması lazım. Bugün itibariyle bakıldığında da, yani endeksin altı bin altı bin beş yüzlerde olduğunu hesaba kattığınızda önümüzdeki on iki aya ilişkin yaklaşık on iki bin on üç binlik bir endeks hedefinin ortaya çıkması lazım ki maalesef şu andaki değerlemeler bize öyle bir seviyeyi işaret etmiyor. Elbette farklı sektörler, bu sektörlerin içindeki şirketler, şirketlerin kendi hikayeleri, kendi mali yapıları pek çok farklı hikayeyi barındırabilir. Ama endeks üzerinden bakıldığında şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir, kısa vadeli pozisyon alan yatırımcılar için bence realizasyon zamanı gelmiş gibi gözüküyor. Orta uzun vadeli yatırımcılar için, gerçi özellikle uzun vadeli yatırımcılar için hala almaya ve biriktirmeye devam etmekte fayda var. Burası hala ucuz, hala bir potansiyel barındırıyor ama mutlaka sektör seçiminde ve hisse seçiminde çalıştıkları aracı kurumların araştırma bölümlerinden mutlaka faydalanmalarında, bilgi alışverişinde bulunmalarında fayda var. Bir kez daha özetleyeyim. Bugün itibariyle ortaya çıkan faiz hadlerindeki yükseklik yatırımcının bir miktar borsadan risksiz enstrümana doğru geçişini de e, zemini hazırlıyor gibi gözüküyor.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki görüşmemize de kendinize çok iyi bakın. Hangi Kredi'de kalın.
Hangi kredi?